Merhaba sevgili bahçe dostları. Yine çok yararlı bir videoyla karşınızdayım. Bu torbada ne var biliyor musunuz? Bu torbada kesilmiş, daha sonra torbalanmış çim var. Oysa ki bu çim gerçekten büyük bir gübre ve milli servet kaybı. Kesinlikle çimlerinizi kesip toplayıp torbaya koyup çöpe atmayın. Çimlerinizi kesin ve bırakın. Bu ya da topladığınız çimleri malç yapın. Ya da topladığınız çimleri gübre yapın. Ya da cadam yapın. Ama kesinlikle siyah torbalara koyup bu çimlerinizi, artıklarını atmayın. Bu büyük bir gübre, milli servet kaybıdır. Bakın şimdi çimimizi kesiyoruz. Gördüğünüz gibi ben zaten e, bahçemde çim kullanmıyorum. Çayır, karışık yabani otlar var ki bunlardan da çok memnunum. Şimdi bunları ben keserken bakın çim makinesinin arkasında bir toplama aparatı yok. Olduğu gibi kesip, kısa kesip ama parçalamanız çok önemli. Yani alıp olduğu gibi bırakmayacaksınız. Bütün yabani otları da öyle. Hepsini kesip parçalayıp olduğu yerde bırakın. Bu sizin için, toprağınız için en güzel gübredir. Toprağın diplerinden çıkarılmış olan bütün maden, mineral toprağınızın üstüne yayılır. Çimlerimizi, yabani otlarımızı küçük parçalara ayırarak, özellikle çim makinesiyle keserek olduğu yerde ya bırakın. Bu çok güzel bir toprağınıza, kış için özellikle çok güzel bir malç olur. Toprağınızı korur, nem dengesini korur, toprağınızın üst yüzeyinin kurumamasını sağlar ve zaman içinde de yavaş yavaş bu eriyerek toprağınıza karışır. Bütün içindeki mineralleri de, sodyumunu, potasyumunu, fosforunu, hepsini ne varsa olduğu gibi toprağınıza geri bırakır. Hepinize iyi günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.